Merhaba arkadaşlar, Frank dört yüz altmış bir kanalına hoş geldiniz. Bugün yanımda dünyaca ünlü TikToker, e, genç kızların yeni sevgilisi Gündüz Yürüyen Ebu Bekir var.
Ne diyor? Dö döverler beni.
Arkadaşlar bugün e, Ebu Bekir'le öyle bir video içeriği tasarladık ki bundan sonra bunu seri haline getireceğiz. E, bu video serisinin ismi de Sıkıyorsa Yap. E, nasıl olur kanka?
Merak ediyorum ben.
Şimdi arkadaşlar bizim görevlerimiz var, tamam mı? Bunları cesaretimiz, hani bakalım kimin daha özgüveni yüksek hesabı. Bazı sorular hazırladık, yani şey cezalar hazırladık.
Bakalım bro.
Bunları sırayla çekeceğiz, ondan sonra yapacağız. Tabii bu işin de bir iddiası var birader. Mesela ben senden daha çok bildim ya oğlum.
Hmm.
Tamam mı? Senin kartını alacağım, ben onunla alışveriş yapacağım. Şimdi kartları da alalım, Kemal'e uzatıyoruz birader. Kartını çıkar. Garantiyi mi vereyim, Trabzonspor'u mu vereyim?
Fark etmez.
Tamam, Trabzonspor'u vereyim. Ver.
Benim benim.
Kaç tane kartın var lan?
Oğlum ne diyor ya?
Arkadaşlar kartlarımız burada.
Diyarbakır spor bu.
Bunları Kemal'e uzatıyoruz. Videonun sonunda almak üzere. Şimdi arkadaşlar cezalarımızı alalım. Cezalar burada arkadaşlar. Bunları sırayla bakacağız. altı tane cezamız var arkadaşlar. Tabi bu ilerleyen bölümlerde daha değişik şeyler olabilir. He, buradan şimdi benim e, içeriğimi çalanlara selam olsun. Ebu Bekir'i göndereceğim yanlarına. Şimdi arkadaşlar geçelim videoya.
Çekip, peki ben ne, ne yapacağım ben?
Ceza yapacağız oğlum karşılıklı, işte çekip uygulayacağız. Göreceğim seni.
Bakalım.
Geçelim videoya.
Hadi videoyu. Wow.
Var mı heyecan?
Hadi lan.
Kemal.
Senin sesin güzel kanka.
He?
Benim için bir şarkı söyler misin?
Bağıra bağıra mı?
İstediğin gibi.
Tamam kanka. Ne daldım dostum düşüncelere, derinlere indim çıkamayırım.
Yeter ya.
Dünyada bir güzeli sevmişidim, yemin olsun onsuz duramayırım. Aşkından ölüyorum, o gene oralı değil. Olmuş başka dünyalı da sanki buralı değil. Anladım onun kalbi oy öyle yaralı değil. Gönlümün ortasında dersin kalmamış. Şimdi gel buraya çitlenbik. Hazır mıyız? Bu yapay. Seç bakayım.
Ben mi alayım?
Ee, ilk önce sen al oğlum. Büyüksün benden. Küçüksün lan hatta, sen al ama.
Dur bir dakika.
Bak karıştırdım.
Ya kanka <laughs> ne yapıyorsun ya?
Yoksa kart gider ona göre birader. <laughs> Çol. Çiğ yumurta iç. Yedin oğlum. Prodüksiyon. Tut bakayım.
Oğlum erken ya.
Sıçtın oğlum, sıçtın. Bak bir de şeyde kavanozda getirdik onu. Buyur kardeşim. Kır, istediğin gibi iç. Suyunu getireceğim sana, al.
Oğlum zorundayım değil mi?
Tabii, yoksa kart gidecek birader. Bunu eledik birader.
Niye?
Hadi hadi hadi. <laughs> Kabuğunu bırak. <laughs> Oh, hayır hayır hayır.
Yeter ya. Yeter ya.
Yo, onu komple içeceğim birader.
Komple mi?
Hayır, aynen. <laughs> Kabuğu çıkar, iç onu. Komple mi? Hadi oğlum vur. Oy maşallah. <laughs> Gel gel çitlendik al. Çöp nerede lan burada?
Peki ne var?
Peçete yok, üstüne sil. Şimdi biz yapıyoruz.
Bir sıkıntı var ya.
Var var. Al tut. Ver.
Vay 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 vay. Karıştırıyorum.
İyice karıştır.
Bir dakika ya.
Oğlum hiç kağıt oynamadın mı lan?
Bir dakika.
Allah'ım aldı beni rehin ya.
Bir dakika ya. Oğlum sakin ol ya.
Tamam kanka. Tamam.
Hadi buyurun.
bir, iki, üç, dört, beş.
Buyurun.
Değil. Yoldan geçen bir kıza evliliğini teklif et.
Yaran ya.
<laughs> Hadi.
Burada değil mi? Hadi burada bir yere yap. Burada burada burada.
Evlenme teklif edeyim mi sana, kabul edecek misin? <laughs> Oğlum kime teklif edeceksin?
Yürü bakalım.
Ya Allah belanı vermesin ya.
Gel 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 buraya gel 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 gel.
Hı?
Gel gel gel.
Oğlum ışığın ortasında duruyorsun.
Merhabalar. Son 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 son. Lan lütfen be. Yarın öbür gün fotoğraf çektirirsin ama.
Hadi ya bro. Hadi bro.
Oğlum kime evlenme teklif edeceğiz ya?
Gidiyor ya, dakikan bitiyor. İki dakika var.
La. Oğlum kız yok, ne yapayım?
Ay iki dakika var. Nasıl kız yok bak.
Lan hep erkek ya.
Ha.
Bu erkek mi?
Hadi.
Yok birader ya. İyice deli ettin beni ya. Oğlum kız yok, ben ne yapayım?
Kanka iki dakika, bir dakika var. Bir dakika var. Bak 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 bak. <laughs>
Merhabalar. Ee, bir saniye bir durun be. Ya. Dur oğlum dur iki dakika. Oğlum yanında babası var ya. Merhabalar. Ya bakmıyor ki birader ya. Buna. Tamam birader ne yapalım yani, iyice deli ettik kendimizi yani. Merhabalar. Ee, benimle evlenir misiniz? No mu? <laughs> Yaptım. Yaptım oğlum, tamam oldu. Bir tane Rus'a ettim de yok dedi.
Vallahi.
Ebu Bekir sayılıyor mu?
Ya.
Saysın mı?
Tabii. Yo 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 kabul ederim. Kabul etmem. Yok bro yok.
Birader kız gelsin dedik ya, yok ki.
Kanka hadi ya. Dört dakika olmuş ya.
Ulan oğlum kız yok kız, ben ne yapayım?
Nasıl kızıyor? Burası dolu. Ne ya kanka burası? Hadi ya.
Yok ki birader ya. Aha, şuradan bir tane kız geliyor.
Bak sorma gerek yok. Hemen gel.
Sus sus sus.
Tamam. Sus diyor.
Yanında annesi mi var lan? Yanında annesi var oğlum. Ya oğlum malsın ya.
Amcaoğlu video çekiyoruz ya amcaoğlu. Gelen amcaoğlu ya.
Ya kız yok ya.
Be.
Tamam birader yok yani, kız yok.
Kanka nasıl yok ya? Şu bak konuşma.
Ebu Bekir kabul ediyor musun?
Yok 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 yok.
Bir şey söyleyeceğim.
Ya.
Bir tane erkeğe gidip desin ki benimle evlenin.
Hayır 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 o başka. O başka. Hayır. Piçlik yapma. Tamam birader biz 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 bir sıfır öndesin.
Hadi bu tarafa gidelim. Yok kanka bu tarafa gidelim.
Ya piçe bak, yemin ederim seni mel etmezsen piçim ben. Yiyeceğiz. Gel ters yöne gidelim, belki kız buluruk ya. Aha bir tane geliyor. Allah'ıma kitabıma geliyor. Bayan girme oraya.
Vay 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 kanka on dakika ya. Olur olur olmaz ya bu iş.
Tamam birader bir sıfır öndesin işte, uzatmayak, geçecek seninkine.
Ya olmaz ya bu iş ya. Hadi oraya bu tarafa gidelim kanka.
Merhabalar. Video çekiyoruz da.
Yok.
İki dakika be, bir, bir, bir şey söyleyeceğim. Amına. Tamam bırak ya, sahip koyayım ya.
on beş dakika.
Lan kız yok, ben ne yapayım, Antalya bitmiş. Bir de polise denk geliyormuş.
Oğlum ne oldu sana ya?
O Rus'u koyarız işte be.
Yapmaz ya bu.
Rus'u koyarız birader ya. Kız yok oğlum.
He?
Merhabalar. Benimle evlenir misiniz?
<laughs>
Yaptım onu. Tamam oldu. Sıçtım şimdi. Ver lan bana. Ver ver.
Oğlum.
Sıra. O ne yapacağım bak. Kızı götüreceğim mi evlenmeye?
Tamam sıkıntı yok kardeşim.
Ver kart.
Affettim ben seni. Bak <laughs> şimdi ne kadar ne kadar mutlu oldum.
Şerefsiz terledim ben.
<laughs>
Terledim, yemin ederim terledim piç ya. Allah belanı vermesin. Çek.
Kanka şunu tut. Bismillah. Bir. Dört numaram ya. Bismillah.
Of. Yoldan geçen birinden sevgilisinin numarasını iste. Ama bu kız kız olmayacak, erkek birinden sevgilisinin numarasını isteyeceğim birader.
Ne kız olmayacak? Mal mısın?
Ay sen o, sen o işi geç. <laughs> Sen o işi geç birader.
Ben mi?
Sen o işi bir geç. Hadi bakalım başla. Terden su oldum bak, rezil ettin beni. Hadi. Hadi oğlum hadi.
Aşağı mı gidelim o zaman? A aşağı gidelim mi?
Gidelim.
Sıkıntı yok kanka. Aşağı gidelim.
İsteyeceksin ama ha, o işi geç.
Kız mı erkek?
Hayır bak, erkeğin yanına gideceksin, diyeceksin ki manitasının, manitanın numarasını ver.
Severler beni ya.
<laughs> Yapacağım. <laughs> Oğlum amaç o zaten, dayak ye. Hıyar. Hadi.
Hadi bakalım. Dur. <laughs> Coşkun'a gidelim. Coşkun var ya.
<laughs> Ya sen geç o işi. Telefonu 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 bırak, telefonu bırak.
Coşkun olmaz mı? Coşkun olmaz mı?
Olmaz kanka. Git hadi, git bul birini. Hadi dakika tutuyorum ben. Bir dakika gitti. Beş dakikam var.
Sen sakin ol ya.
Hadi.
Bakıyorum kanki.
Dayıdan istesene.
Dayı. <laughs>
Hadi oğlum.
Dur bir dakika.
İste de.
Dur bir dakika kardeşim ya.
Yoksa kart gidebilirsin.
Değil mi ya?
Kimdi?
Dever değil mi? Değil mi ya?
Bilmiyorum.
Hadi hadi hadi. Bulduk bulduk. Selamünaleyküm. Abi bro.
Aleykümselam.
İyisin bro.
İyi, sen nasılsın?
Eyvallah bro. Bro yani sen manitan var mı abi?
Var, ne oldu?
Şey.
Değil mi? Hani var mı manitan?
Gülmeden konuş oğlum, ne oldu?
Kanka numarası yani istiyorum.
Kimin?
Senin manitan.
Sen. Benim manitanın numarasını istiyorum. Bir dakika bekle. Söyleyeyim.
Oğlum.
Dur dur tamam gel gel gel. Video çektiğimiz için dur dur video çek.
Yeter. Yeter yeter.
Dur la dur tamam. Öyle ceza cezası olduğu için öyle bir şey şey yapmak istedik.
Ya ben bir daha yapmayacağım ya.
Ben...
Kanka bitti. <laughs> Bitti ya bunu.
<laughs> Sıra bende. Al. Al lan. Çek tut bana.
Doldu ya kanka ya.
Karıştır. Oğlum bakma bakma.
Hadi buyur bu.
Şu.
Bir dakika ya. Bir tane daha var.
Boş.
Hadi bak.
Hadi hadi bunu yaparsın kanka hemen. Bak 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 bak.
Dayı merhaba.
Merhaba buyur.
Size bir sorum var da. Hazır mısınız?
Sormasın. Bana şimdi işim var.
Bir, bir saniye. He tamam olsun.
İşi, işi var be kardeşim. Adam bak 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 bak. Su kanka.
Şu döver beni ya. Selamünaleyküm. Size bir sorum var. Hazır mısınız? Ama şiddet yok. Söz mü?
Söz.
Benimle evlenir misiniz?
Düşünmem lazım. Ya.
<laughs>
Oh.
E ne yapalım? Kızdan umudu kestik.
Düşmem lazım diyor.
<laughs> Al. Ver bana ver. Okuma onları.
Oku ben okumayacağım ya.
Ver.
Vallahi ya.
Tamam birader adam düşünmem lazım dedi. Sıra sende.
Oh. Şimdi birisi ben, birisi sen.
Aynen.
Uh.
Biber ye. Şimdi ben yapacağım.
Kanka bir nasıl yiyeyim ya? Olmaz. Ne yaptın? Ne yaptın?
Biber yiyeceğim.
Tam seninki ne?
Benimki senden hoşlanıyorum diye.
Tam.
Dur ara sahneyi çekeyim. Ben de şöyle şu kaldır. Adamdan numarasını istemem lazım.
Hep ben yapıyorum, hep ben yapıyorum.
Tam, tam yere zarf atmış ya.
Vallahi.
Gölgemin altından konup göçenler, benim ile lokma yiyip içenler, gölgemin altından konup göçenler, sizi zalimler dar günümde kaçanlar, ben kendi neslime çatar ağlarım, çatar ağlarım.
Yani. Yok ben şey yaparım. Evet, özgün müzik. Ağır abi. Ben adam Adana olduğunu hepsi biliyor zaten. Rahat ol, sıkıntı yok.
Çırpına çırpına bir yuva yaptım, bebeği görmeden kundağa sardım. Çırpına çırpına bir yuva yaptım, bebeği görmeden kundağa sardım. Kalk be dünya, be felek, senden bıktım, usandım. Ben kendi neslime çatar ağlarım, çatar ağlarım.
Sesine sağlık dayım.
Sesine sağlık dayım, ağzına sağlık.
Ebu Bekir.
Tamam.
Biberi yiyor birader.
Ha aynen.
Kanka biraz hastayım yani
Biberi unuttuk dayıyı görünce.
Sus lan.
biber yemiyorum.
Yemek zorundasın kardeşim.
Adamı evlenme teklif ettim hıyar.
Adam ne diyor? Kanka su ver.
Al kanka bunu.
Versene su.
Su adama lazım adama. Sana da su lazım değil mi?
Ben yemeyeceğim. Al.
O yemiyor.
Ye.
O çekti ya.
Kanka bunu versene. Ya versene ya.
Hadi. Hayır bütün açacaksın hadi çabuk.
Dur bir dakika ya. Hadi bismillah.
Götür, yutma. Tam yutma.
Hayır çiğneyeceksin.
Tamam.
Öyle hap değil bu.
<laughs>
Hadi oğlum.
Ya oğlum beni öldürmeye çalışıyorsunuz ya. Bismillah.
Yut, yutma çiğne ye. Ne ağız var sende direkt mideye gitti. Gel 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 buraya atma atma.
Baka, bakalım bakalım.
<laughs> Elinde elinde elinde. Elin aç aç avucunu. Elinde. Kaybettin yapamadın. Elinde aç. <laughs> Çiğne. Parayı görüyor musun birader nelere kadir. Şimdi benim cezaya geldi sıra. Gençler Birliği. Şş, gel lan bana da bir tane kaldı gel. <laughs> Ya kusmaya mı gidiyor? Senden hoşlanıyorum diye adamdan numarasını iste. Allah keşke bir kilo biber yiyeydim. Bak bana ne çıktı en son kalan kart. Sesli oku.
Hadi be. Ha.
Senden hoşlanıyorum diye adamdan numara iste.
<laughs> Hadi. Ne bekliyorsun? Hadi gel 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 gel.
Tamam şu, şuradaki dayıdan isteyeyim işte.
Ne?
Dayı numaranı versene. <laughs> Dayı bir şey söyleyeceğim sana.
Yok dayı çalışıyor.
Bir sus lan.
<laughs>
Bekar mısın dayı?
Evet.
Senden çok hoşlandım dayı. Bana, numaranı verir misin bana ya?
<laughs> Tipe bak ya.
Vallahi.
Vay dayım benim. <laughs>
Ver işte be. Vereceğim mi? Vereyim mi?
Klip mi çekiyorsunuz?
Yok.
Klip mi çekiyorsunuz? Ne çekiyorsunuz?
Sen veriyor musun numarayı?
Dayı lan de ya dayı ya.
İyi be. Gideyim o zaman. Arkadaşlar e, bir videonun daha sonuna geldik. Yani güzel bir video oldu bence.
Yandım.
Arkadaşlar bu e, sıkıysa e, video serisini getireceğiz arkadaşlar. Devamını getireceğiz arkadaşlar. Bunun için bize başvurabilirsiniz. Yani bunu yapmanız çok kolay. Yorumlardan bize ulaşın. Instagram adreslerimiz belli yani. Bundan sonra zaten yani çok az sosyal deney çekmeyi düşünüyorum. Artık kanal içeriklerini tamamen değiştirmeyi düşünüyorum. Çünkü artık sıkılmaya başladık. Daha yeni içerikler bulmaya çalışacağız.
Yani.
İnşallah bu yaptığımız içeriği çalmazlar. Ee, bize konuk olmak istiyorsanız arkadaşlar bize başvurabilirsiniz.
İnşallah.
Bu tarz videoların gelmesi için Frank dört yüz altmış bir YouTube kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolar sonuna kadar izleyip arkadaşlarınıza göndermeyi de unutmayın. Ebu Bekir.
Herkese yani tek haftaya inşallah.
Değil mi?
Aynen.
Nasıl video oldu?
Bomba gibi kanka ama yandım. <laughs>
Ben de rezil oldum.
Bak ya biri adam ilk adam beni dövdü.
Gel.
Gel dayı, çıkmak mı istiyorsun dayı? Hadi gel dayı.
Gel daha gel.
<laughs> Yeter bu kadar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum.
Yok.
<laughs> Senin ben. Piç ya. Gel la buraya gel.